Bir kez daha Çin hükümeti dedik. Artık e, gezmeye tozmaya hazırız. Bugün New York'un bir tık daha aşağılarına iniyoruz. Brooklyn, işte Soho taraflarına falan iniyoruz. Şimdi bu anın şöyle bir özelliği var. İstinye Park'ta da Shake Shack var. Biz orada e, çok fazla yemek yedik ve orada hep aynen okulumuza yakın.
Okulumuz yakın olduğu için.
Orada hep işte ekranda e, diğer Shake Shack'lerin fotoğraflarını gösteriyorlardı. Burada Shake Shack değil, Shake Shack değil mi?
Şak şak.
Onun fotoğraflarını gösteriyordu. New York'ta bir tane Madison Square Park'ta bir tane var ve biz sürekli ona bakıp abi bir gün gider miyiz, bir gün gider miyiz falan diyorduk. Hala gidemedik ama şu an Boston'a giderek bence.
Yaklaştık yani. Yaklaştık.
Aynen Boston'a giderek yani arada üç saat fark var.
Okyanusu geçtik en azından.
Evet evet uzun yolu geldik. on saat uçak.
dört saatlik otobüs yolu kaldı.
O da hiçbir şey yani. Boston'a yani New York'a da gider miyim? Bir hayalimize daha tik atmış bulunmaktayız. Tik. Öyle şimdi oraya gideceğiz, hamburger yiyeceğiz. Yani orası sadece bir hani hamburger yemek anlamı taşımıyor bizde şu an. Yani daha farklı. Oraya gitmiş olmak, orada yani oraya gidebilmiş olmak. Konuşamıyorum. Öyle. Hadi görüşürüz. Geldik. Fiyatlar böyle. Görmüşsünüzdür umarım. Mert Hoşko hasta oldu.
Birazcık kötüyüm. New York havası bana yaramadı.
Bana da yaramadı. Dün de ben böyleydim. Şimdi yer değiştirdik. Şimdi hamburgerimizi bekliyoruz ve saat kaç? Saat kaç?
dört oldu mu?
Bak Apple Watch'um var abi. Bu çocuk hala alışamadı. Söyleyeceğim mi?
dört. Tam dört.
Saat dört. Biz uyandığımızdan beri yemek yedik mi?
Yok, yemedim.
<laughs> Niye bu kadar geç düşebilirim?
Düş, bir düşünmem gerekti. Hatırlamam gerekti yani yedik yemediğimi.
Hiçbir şey yemedik. Bu yüzden bu haldeyiz. Yemek yedikten sonra iyi olacağız. Ve mekana geldik. Çok tatlı bir ortam var. Şu şeyler falan. Şurada biri cello, saksafon falan böyle. Bir de bateri var. Minik bir grup. Bak şu abi yürüyor hemen. Abi Venmo ile tip topluyor ya.
Teknoloji gelişti abi.
Neyse ya çok tatlı bir ortam. Hatta size çektim az önce. Küçük köpek gezdirme alanı falan vardı böyle. Herkes gelip ne bileyim.
Ama büyük köpek değil yani. Sadece küçük köpek. Öyle her şey köpeği sokamaz.
O önemli bir detay. Burada herkes mesela geliyor öğlen yemeğini falan filan yiyor. Tabii artık akşam oldu ama. Öyle şimdi yemeklerim.
Arttırıyorum.
<laughs> Öyle fotoğrafını çekeceğim. Benim yemek bitti. Ben çekmeyi de unutmuşum ama neyse ki Mert çok yavaş yediği için onun yemeğini çekebiliyorum.
Hasta olduğum için böyle.
<laughs> Tamam. Ya üstündeki civciv sarısına bakın. Çok tatlı değil mi ya?
Biliyorum.
Tam bir... <laughs>
Bana bilmediğim şeyler söyleyin.
Bırak da izin ver de seni bir övelim ya.
Bildiğim şeyleri duymaya gerek yok.
<laughs> Salak. Şuradan sen alayım. Hi guys.
İstanbul'a
We're in New York right now.
yirmi beş Şubat'ta
And the weather is so nice.
kar geliyor.
And we're going to the edge.
Fırtına da. Aşkım bozdun ya. Bir şey tamam, cümlemi bitirmek istiyorum.
Ne diyeceksin? Ama
Ya hayır, şaka yok ya.
İstanbul'a on beş Ocak'ta
And it's our first time. And it's absolutely amazing.
kar geliyor.
neyse. Nerede açık güzel? Ha. Yani şuram, şuramdaki şeyi aldırış etmeyin.
Şurandaki orasındaki şeyi aldırış edenler beğensin.
Ben şöyle bir karara verdim.
Aynı kararda varanlar beğensin.
Uf ya, çok kötü buram. Böyle konuşacağım.
Böyle konuşmasını istemeyenler beğensin.
Ya Ömer sus. Ben böyle konuşacağım. Ee, ne diyordum? Ha. Ben bir önceki New York vlogumu çok turistik bulmadım. O yüzden şimdi New York'un turistik bir yerine giderken yeniden bir video açmak istedim. Belki de bu videoyla o videoyu yine bağlarım. Takmayı. Ama belki de bağlamam. Belki bu yeni bir video.
Arkadaşlar bir şanslı takipçimiz Feyza'dan makyaj ödülü kazanacak. Evet, yanlış duymadınız. Bir saniye sakin ol. Herkese canlı yanınıza oturun. Feyza bir şanslı takipçiye özel bir stüdyoda makyaj yapacak. Benim kafamı çeker misin ya?
Özel stüdyonun
Benim sansür yemişim yok.
gerizekalı koysak ya.
Evet.
Özel stüdyonun o sırada haberi.
Özel stüdyoyu bizzat ben ayarlayacağım. Özel olarak makyaj yanında, makyajlı halinize benimle fotoğraf çekinme hakkı.
Ya ben boş yapma, hafızam yok bunun için ya.
Hadi bakalım.
Ben fotoğraf çekilmek yok.
Yapmanız gerekenler Feyza'yı Instagram'dan takipten çıkmak. <laughs>
Arkadaşlar The Edge diye bir yere gidiyoruz. Burası New York'u üstten görmek için güzel bir yer deniliyor. Şimdi gideceğiz, göreceğiz.
Uzayın bir tık altı yani. Bir tık daha yukarısı yok yani artık.
He, atmosfere yakın.
Atmosfer dışı. Atmosfer.
Atmosfere yakın. Yani orada şey basınç.
Yukarı çıkta basınç yükselir. Yok, ters orantılı yukarı çıkta basınç düşer.
Ben geçen sene mezun kalmışım ya.
Tek tek.
Eti döveceğim. Bizim kebabı şey diye satıyor. Lübnan diye satıyor.
Lebanese.
Ve her yerde de var yani. Gidip ben şunları bir haddini bildireyim hadi. Hadi gidelim.
Yapma Feyza, dur tamam. Tamam dur tamam.
Hayır Mert, bırak beni.
Tamam dur.
Mert hayır. Bir şey de sizlerle paylaşayım. Çok moral bozukluğumuzun olduğu bir şey var.
Allah Allah.
New York iki gün boyunca ve bizim son iki günümüz yağmurlu gösteriyor.
Aa, bu gerçekten tat kaçırıcı bir durum.
Göz karartıcı bir haberdir çünkü.
Yani hayatımda belki de bir kere New York'a geliyor, sana da yağmurlu bir güne.
Değil mi ya? Ve şimdiden sinyallerini gösteriyor. Bugün çok soğuktu. Ve esiyor sürekli. Yarın yağmur yağar. E biz nereye gezeceğiz? Nereye gezeceğiz yani? Can acıttı. Umarız yağmaz. Ne yapalım?
Etkinlik var herhalde. Bir şey istiyor bu insanlar. Herhalde açık hava sineması var bugün.
Sinema değil de daha çok chill time diyelim. Koltuklar rahat gözüküyor. Ben de şimdi bir test edeceğim zaten.
Hadi koş. Koş. Burası çok rahatmış. Biz yatışa geçiyoruz. Mert meditasyon yapıyor. Om. Om. İçimizdeki kötülükleri salıyoruz. Mert, içimizdeki kötülükleri salıyoruz. Çok sıra var ama bekliyoruz. Çünkü çok güzel bir yer ya. Yemekleri çok güzel. Şeyi böyle geldi. Kendini İngiltere Kraliyet ailesinden hissediyor.
Ee, ben bir sabah çayı bir de beş çayı benim için çok kritik öğünlerdi. Yani şu hafif hafif e, buharda ısıtılmış sütü içmeden başlayamam güne.
Şeyinizi yapınız, izliyoruz. Hafızam yok. French toast Mert söyledi. Ben de bundan söyledim.
Yani bakarken doyduk yani.
Mert şu an, Mert şu an kıskandı. Bunu söylemediği için çok pişman.
Patates çok güzel. Biz yiyelim ve sonra buluşalım.
Ya Allah aşkına şu havaya bakın ya. Yağmur yağıyor ya. Of, çok mutsuzum. Ve biz Mert ikiz gibi olduk ya. Müzeye gidiyoruz. Museum of Modern Arts'a geldik.
Yani Modern Sanatlar Müzesi. Türkçe karşılığıyla ben.
Translator'ımın yanında taşıyorum. Bakalım, umarım değer yani. Ya, insanlar bir şey video çekiyorlar. Bakın göstereyim size. İnsanlar bunu şimdi video çekiyor. Benim de buna dönüşmem lazım. Şimdi her şeyi çekeceğim. Gösteriyorum size de. Arkadaşlar bakın, bu modern sanat. Mert, ne görüyorsun bunun içinde?
Çok etkileyici.
Şaka düşünüyor ama bulamadı. Her zaman da şakamatik olamazsın Mert. Sana ne hissettiriyor?
Bana beynimin dehlizlerinde kalmış gizli düşüncelerimi hatırlattı.
İnsanlar burada oturup bir şey izliyorlar ama ne anlamadım. Hava buz gibi bir yağmurlu. Neyse devam edelim. Buradan anladığım bu kadar.
Devam etmeyelim. Ben buranın daha tadını çıkarmak istiyorum.
And when I'm back in Chicago, I feel Another version of me. I was in
Biz um, pizzacıdan da çıktık. Oraya da çekmedim. Hiçbir şey yapmadım. New York'a dair olan bütün umutlarım, ümitlerim hepsi kırıldı.
Ya bu kız kötü bir YouTuber ya. Siz gidin başka bir New York vlog izleyin ya.
Başka bir New York vlogu izleyin çünkü ben bu New York adam gibi gezmedim. Ve full yağmurluydu. O yüzden sinirliyim. Ve yarın New York'ta son günüm ve ben daha ne Özgürlük heykelini gördüm, ne Empire State'e çıktım. Hiçbir şey yapmadım. Ben nasıl New York'u geziyorum? Ben üç gündür buradayım. Ne yaptım, ne ettim. Ve ilk geldiğimiz iki gün güneşliydi.
Arkadaşlar Feyza dünyanın en olumsuz insanlarından biri. Hani her yere gelse, gel, her yere gezse bile ama şunu gezmedim deyip yine memnun olmaz yani.
Ya iyi misin? Ama şunu gezmiyorum diyecek bir şey yok. Özgürlük heykeli hani Türkiye'ye gelip Galata'ya, işte Paris'e gidip Eyfel Kulesi'ne gitmemek gibi bir şey. Hani anladın mı?
Değil.
Hani böyle saçma sapan bir parka gitmemezlik yapmıyorum. Neyse. Bakalım yarın göreceğiz, gezeceğiz. Artık vlog kurtarabilir miyiz yarın bilmiyorum ama yarın da yağmuru gösteriyor. Şu an mesela yağmur bitti. Hani hala bir yerlere gidebiliriz ama saat dokuz on gibi bir şey. Bakayım. Çünkü ben Zenci Mahallesi'nde yaşıyorum ve geceleri bir tık e, korkutucu oluyor. Ondan sonra Bronx diye bir yer. Manhattan'ın dışında ama yani e, Bronx'un da tam içinde değil yani. Böyle o güzel kesimle bağlaşılan kısmında böyle bir metro birinde bir duraktan sonra kurtuldun. Ondan sonra ne yapayım, bulabildiğimin en ucuzu buydu. Ondan sonra işte öyle. O yüzden oraya geç gitmek bir tık korkutucu oluyor. Hatta dün canım soğuk su istedi. Bir markete gireyim dedim. Yani böyle filmlerde zencilerin bir anda eyo deyip böyle sıkıştırıp paranı çaldığı yerlere falan benziyordu. O yüzden e, bir tık korktum yani. Marketteysen kasap böyle insan kesiyorlar gibi bir yerde. <laughs> Değil mi?
Evet.
Mert'ten de Unay'ı aldık. Öyle işte. O yüzden geç gitmek bir tık mantıksız. Böyle arkadaşlar ben ne konuşuyorum onu da bilmiyorum. Hadi yarın görüşürüz. Günaydın. New York'taki son günümüzden herkese merhaba. Bugün gerçekten artık turistik bir aktivite yapacağız. Şimdi Battery Park diye bir yer var. New York'un <clears throat> en aşağısında. Ondan sonra oradan kalkıyormuş gemi. Oraya gideceğiz. Ee, günün herhangi bir saatinde gidip e, tura başlayabiliyormuşuz. Herhangi bir işte bir saati yokmuş. Ondan sonra şimdi oraya gidiyoruz. Oraya doğru bir, bir saat falan yolumuz var. Çünkü biz çok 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 yukarılardayız.
Bateri Park'tayız zaten.
Tam Battery Park'taymışız. Kalkan gemiyi arıyoruz. Umarım bakalım Çin, Çinli insanlarla mı oturacağız? Yani bu sadece Çinlilere özel bir tur çünkü. Bakalım yani neyle karşılaşacağız hiçbir fikrimiz yok. Olabildiğince anı yaşamaya, e, manzaranın keyfini çıkarmaya bakacağız. Abi kız bize Instagram'dan böyle kalitesi bozuk bozuk Q R'ları atıyor ve diyor ki bu sizin diyor işte bota binmeniz için Q R'ınız diyor. Bunu gösterin. Ama korkuyoruz.
Ya ben, ben de burada trim trim titriyorum yani.
Bir de biz, biz kız bizim pasaport numaralarımızı falan istedi böyle. Ellerimiz ayaklarımız titredi. Elin Çinlisine verelim mi bunu diye. Ama bu kız ben e, işi bırakırken hani işten ayrılırken hüngür hüngür ağladı ben gidiyorum diye. Yani beklemedim asla böyle bir şey. Ondan sonra ama bir kez daha Çin hükümeti dedik. Çin insanları dedik. Koronadan dolayı affettim onları. Orada güvenlik bana kameranı kapat falan filan dedi. Telefonumu gösterdim. Dedim bak dedim ben kendimi çekiyordum. O dedi ki tamam dedi yine kapalı tut dedi. Tamam özgürlük heykeline saldırmayacağız yani Allah'ım ya. Yok bir şey. Neyse. Çinliler bir sempati duymaya başladım. Korona hiç sıkıntı değil. üç yıl boyunca evde kapalı kaldık. Sorun değil.
Akşam yarasa yiyeceğiz be, tamam be.
Tamam geliyoruz. Yarın soframıza oturacağız artık. Hapur hapur yiyeceğim yani. Abi kapattılar ya. Biz bu kadar kala kapattılar. Alın bizi de ne olacak şimdi? Allah'ım ya. Şovmenler. Bir tane sıra bitti. Bu da diğer sıra. Bekliyoruz. Gemi ne kadar sallanıyor görüyor musunuz bilmiyorum ama çok dalga var. Umarım bir Titanic vakası yaşamayız. Gemiye bindik. Şöyle orta bir yere oturduk. Ben sığmadım zaten ve önümüze insanlar geldi. Hiçbir şey göremiyoruz. Üstüne üstlük şimdi sağanak yağmur yağmaya başladı. Tam biz gemi turuna çıkarken adaya geldik. Her yirmi beş dakikada bir e, feribot kalkıyormuş tekrardan.
Ada sahillerin.
Sus be. Ondan sonra adadan dönüş sırasını görmeniz lazımdı. Yani üç dört tane feribot unuttum.
Gösterseydin. <laughs>
üç dört tane feribot anca full dolacak. O sıra onlara gelecek. Yani her beş dakikada bir <gasps> her yirmi beş dakikada bir geliyorsa eğer biz dönüşü çok bekleyeceğiz ya.
Ölme eşeğim ölme.
Bizim son günümüz, bizim bu kadar vaktimiz yok. Ve burası da o kadar tatlı ki böyle işte oturma yerleri var, dondurmacılar falan var. Hani böyle güneşli havada çok güzel olabilecek bir yer. Ama bizim geldiğimiz havaya bak. Bugün de üzüldük. Neyse. Devasa yapı burada. Ya çok yağmur yağıyor ya. Herkes bu yağmurda fotoğraf çekilmeye çalışıyor. <laughs> Mert iyi misin?
Ne düşünüyorsun? Değdi mi?
Yani güzel fotoğraflar çekildi.
Çok kötüydü fotoğraflar. Yani saçlarım sana uçuşuyordu. Şöyle bir iki tane koyayım. Koydum. Sıra bitti. Ama ben ilk geldiğimde sıra şuradan buraya kadar doluydu. Gözüm çok korkmuştu. Şimdi ikinci vapura çok rahat bir şekilde bindik. Burayı terk ediyoruz ve sanırım yolculuğumuz Brooklyn. Ya da Empire State'e gitmemiz lazım. Ee, kendimize rezervasyon yapmamız için. Bye bye. Saat iki buçuk. Bu Özgürlük Heykeli'ne gitmek bizim bayağı bir vaktimizi aldı. Ama sorun değil yani. Bunu yapmasak hani çüş derdik yani kendimize. Şimdi yuh.
Yuh. Evet.
Şimdi biz Manhattan'ın en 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 altındayız. En uç Manhattan en en en, en uç noktasındayız.
Manhattan.
Ve şu an ortalarına gitmemiz lazım. Çünkü Empire State'e akşamleyin çıkmak istiyoruz. Hava çok sisli de olsa yani o bileti aldık bir kere. Yani içine dahil. O Çinli...
Şimdi Feyza'nın anlamadığı şey şu. Sanıyor ki sis havanın en tepesinde. Sis havanın belli bir katmanında. Empire State o kadar yüksek ki aslında sislerin üzerinde. O yüzden Empire State bir şeyi etkilemeyecek. Ama Feyza'nın coğrafya bilgisi buna el vermiyor.
Salak mısın? Ortada sis varken aşağıdaki binaları nasıl görebilirsin?
Dostum bütün...
Neyse arkadaşım akşam havanın çok güzel olduğunu söyledi. Ama orası gün batımında çok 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 güzel. Ve biz bu havada gün batımı görür müyüz onu da bilmiyoruz. Ondan sonra şimdi ilk önce oraya gidip e, rezervasyon yaptırmamız gerekiyormuş. Biletimiz olmasına rağmen. Çünkü gün batımı saatleri direkt doluyor. O yüzden yani çok yukarılara gideceğiz. Bir yarım saat falan yolumuz var. Sonrasında da bir yemek yiyeceğiz. Çünkü sabahtan beri hiçbir şey yemedik. Ya simite benzeyen bir şey vardı. Vapurda onu yiyelim dedim. Ondan sonra aldım, ne tatsız tuzsuz bir şey. Sonra yanına portakal suyu aldım. Ay ne iğrenç bir tadı var. Ve dedik ki bir kez daha İdo abi. İdo'daki o pahalı sucuklu kaşarlı tost. Yanında da çay, sıcak çay, bunu içeceksin ya.
Ama o karton bardakta böyle şey, e, öğretmenler odası vardı hatta. <laughs>
Hatırlatma, hemen böyle bir şehirler arası vapur yolculuğu yapasım geldi. Çok özlendi yani, aşırı özlendi. Bir kez daha Türkiye'm dedik. Empire State'e geldik şimdi. Rezervasyon yaptıracağız. Sonra artık yemek yememiz lazım. Kafam şişti. Çok açım ya. Ee, kodu okuttuk burada rezervasyon yapmamız için. Kod çalışmadı. Sonra evet fazla övdük.
İsimleri fazla ödük. Tamam.
Şimdi kıza yazdım. İşte kız bize diyor biletin numarasını yaz falan diyor. Onu da denedik. Onda da olmadı. Şimdi kız acentayla konuşuyor herhalde. Biz böyle bekliyoruz. Ama inanıyorum bize yardım edecekler.
Biz yemek yemeye geldik. Yemeği yiyoruz. Ama buraya bir tane adam çöpleri karıştırıp kendi bir şeyler almaya geldi. Fena çiş kokuyor. Üst kata çıkalım dedik, ondan kaçalım dedik. Bu sefer buradaki çöp için geldi. Etrafımızdaki herkes kalktı. Onun yanında bir biz kaldık. Şu an bütün çöpleri karıştırıp kendi içecek yemek falan buluyor ve burası hep sessiz. Çok <clears throat> çok gergin bir yemek yiyorum şu an yani. Böyle her an gelip yemeğimi çalacak gibi hissediyorum. Umurumda yemek istemem. Leş gibi kokuyor çünkü. Bayağıdır bir şey çekmiyordum ama şu an Wall Street'e geldik. Mert'in izlediği bir film burada çekilmiş sanırım.
Burada çek... <laughs> Hayır, hayır, hayır.
Hayır, tamam. Bo- borsayı anlatan bir film. Ben de hep Instagram film kaydlarından kaydedip izlemediğim filmlerden biri. Ondan sonra onunla alakalı yani. Onun...
Tam borsa arkadaşım. Burası da borsa merkezi olduğu için ee, burada fotoğraf çekilmeye geldik.
Aynen, çünkü yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. Aa bak Mert, Wall Street'e oraya oraya gidelim. Fotoğraf çekip döneceğiz yani. Sonra da Empire State'e gideceğiz. Kişi başı on dolar fazla vereceğiz. Ee, gün batımında Empire State'e gidebilmek için. O sırada hava. Bu havada gün mü batar? Yok, göreceğiz. Hiçbir şey çekmiyorum çünkü ikimiz de neredeyse böyle buruk bir hastalıktayız. Başlarımız çok ağrıyor, çok yorulduk artık. Ondan sonra yarın uçuşumuz var, çok adam gibi uyuyamayacağız falan. O yüzden keyif almıyoruz şu an ve yağmur çok ıslattı bizi. Ve yürümemiz de lazım sürekli. O yüzden bir şey çekmiyorum çünkü kayda değer bir şey yapmıyoruz. Ee, şimdi de Empire, Empire State'e gidiyoruz. Hava da karardı. Bakalım. Güvenlik insanları geri çeviriyor. Sıfır görüş diyor şu an orada. İnsan, birkaç insan duyduk hani keşke başka günümüz olsa da gelsek. Keşke biz de aynı şeyi söylüyoruz. Sıfır görüş ama gidiyoruz yani bir şekilde bakalım. Şu an gün batım saati ama hiç para ödemeden geçtik. Şükürler olsun ki. Fotoğraf çekildik. Yukarıda göreceksiniz dedi. Yapay da olsa orada çekilmiş olacağız. Burada da bir sürü te- minik minik teleskoplar var. Büyük ihtimalle adı teleskop değil. Onlar her baktığında bir şey görüyorsun. Göstereyim mesela bir tane size. En azından asansörde tekiz. İstediğimiz gibi.
Welcome to the world's most famous building, and you get to see it built. Keep your arms and legs inside and fly through the air. Nice catch, Lou! Get those
Ay evet, kulaklarım.
Hey, Bucky, you gonna ride that thing all day?
Şu hıza bakın.
Do something useful, will you?
Kulaklarım çok tıkandı. Ben çok hızlı gidiyor.
All right, we're coming up to the eighty inch floor.
Ve asla hissetmiyorum bu kadar hızlı gittiğini. Ay kulaklarım.
You're headed to the top.
Ben çok kötü hissediyorum ya. Ben bu görüntüyü görmek istiyordum Mert ya. Göstereceğim ve çok komik yani aslında. Gerçekten sıfırmış. Hani biraz bile olsun mu demiştim ama sıfırmış yani. Fena bir rüzgar var ama sisin altından bütün binaları görebiliyoruz. O kadar büyüleyici ki Allah'ım ben bu görüntüyü niye göremiyorum ya? Şu binaları biraz biraz görebiliyoruz. Mert sabahleyin demişti ki işte Empire State çok uzun, işte sisin üstünde kalıyor. Biz işte göreceğiz binaları.
Haklı olanın acelesi yok diyorum.
Yani biz bina hariç her şeyi gördük yani. O kadar yüzüm, kaşım, gözüm, her yerim sırılsıklam oldu ya. Çok fena bir rüzgar var. Yukarısı sıcakmış. Ay,
Ama gripime geldi. Burnum açıldı rüzgarda.
yukarısı soğukmuş. Aşağıdan daha soğuk. Şimdi şeytan diyor ki sabaha kadar bekle burada. Çıktığına pişman mısın?
Başka şansımız yoktu o yüzden. Şey almış.
Gidiyoruz ya.
Chegue à sinistra.
Mutsuz hissediyorum ya.
Salga a la izquierda. Saída à esquerda. 왼쪽으로 나가주세요.
Ne diyelim artık?
左手にお進みください。
Bir sonrakinde borcu olsun New York'un bize.
Please exit left.
Ya New York polisinin altında gel bu mu gerçekten ya?
Sen büyüyeceksin de suçlarımı engelleyeceksin. Oy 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 oy.
Little Italy'ye gidiyor. Little Italy ne ya? Oteller ne ya? Bugün Küçük İtalya'ya gidiyoruz. Bugün bizim New York'taki son akşamımız.
Lasciatemi cantare.
Cantare. Neyse. Zaten Empire'da kötü bir deneyim yaşadık. Bunu düzeltmek adına ve New York'u güzel bir veda etmek adına, o bize nasıl etmediyse, ee, Küçük İtalya'ya gidiyoruz. Güzelce bir akşam yemeği yiyeceğiz.
Yahoo.
Yahoo, parayı kızacağız. Öyle. Şimdi gidiyoruz. Lasciatemi cantare.
Cantare. Lasciami italiano.
Come
<laughs> Aslında dans figürlerim anlık oluyor.
Ay çek. Sokak çok güzel ama her yer bir tık boş. Burayı dolu bir şekilde düşünmek istemiyorum. Çünkü üzüleceğim yani. Burayı bile... Bu benim yemeği yaparken tadına baktığım kısım. Beni ne kadar doyuracak göreceğiz. Bir de Mert diyor ki gerekirse kendini zorla diyor, tatlı yiyelim falan diyor yani. Bunu zorlamama gerek yok ki. Ben bunu yedikten sonra on kere daha tatlı yerim.
Çok güzel.
Çok mu güzel?